Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote this.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Team Chaotix'le beraber yine bu kaymalı, kaydırmalı bölümdeyiz. Şimdi görevi okuyamadım. Şeyin ortasında bir şey var dedi ama.
Keep moving, boys!
Neydi onun ismi?
Move the left thumbstick left or right and press the A button to jump from rail to rail.
Base'in ortasında şey, üstün ortasında bir şey var falan dedi. Okuyamadım tam.
I think we could change the direction of that lighted rail with the switch. Let's look for it.
Aa, yapamadık onu. Neyse bir kere daha dönme şansımız olacakmış demek ki.
Hey, that rail might be connected to somewhere else. Maybe we can change the direction with the switch. Sir! Quite a base.
Awesome!
They spared no expense here. Level up! I'll knock 'em out! There's gotta be a switch for this somewhere. Yep.
I'll take the lead!
Here we go. Let's go. Whoa, not bad. Here we go. Yeah. Anytime you're ready.
I'll take the lead!
Nerede bu switch diyeceğim. Yüksek ihtimal burada tabii ki de.
I'll take the lead!
Here we go. Let's go. Here we go. Good. Let's go. They destroyed the rail. They must be really desperate. Spirits unite.
Buradan direkt gidelim. 5-6 kere dönüyor ya yoksa.
Here we go.
Burada değil yoksa buradadır.
Here we go!
Ne yapacağız burada?
Here we go!
Bir dakika. Ha şurada. Bu var.
Here we go. Let's go.
Ha.
I'll take the lead! Here we go!
Ne oldu? Ne var ki burada? Tamam. Robotlar varmış.
Not bad.
Düzgün kamera açısı olmadığı için yine ondan kaybediyoruz.
They must be carrying something important.
Bir de sanırım şöyle bir şey yapabiliyorduk ama denesem mi ya? İçerisinden geçebiliyoruz diye hatırlıyorum da. Neyse. Korktum şimdi, 93 altınım var, boş boşuna dökmeyelim. Zaten 100 suyum.
Look out for that rhino!
Keep moving, boys!
Şu kırmızıya geçsem bakayım ne olacak kırmızıda. Evet. Altınlarımın hepsinin dökülmesine sebep oldu. Tepe taklakken zıplayıp tekrardan şeye gidebilmek de güzel bir fizik tabi.
Aha! Yahoo! Awesome! Train! I'll take the... We did it! Here we go!
Here we go! Run! Yeah, let's go!
Cool! Here we go!
Ha, buradan gidecekmişiz.
Oh no! Here comes the train!
Whoa! Here we go! Level up! Let's go!
İyi, bayağı <laughs> aklımızı kullanarak şey yapabildik. Şimdi evet. Burada o şekil bir sıkıntı vardı.
Jump now!
Buradaki şeylerden bir tanesine
Here we go!
gidip şunları indirmemiz lazım.
Here we go! Here it comes!
Oldu galiba diyecektim. Niye olmadı?
Take the lead!
Döndürdük biz o şeyi. Ha, şurada zıplamak lazımdı.
Here we go! Here we go!
Lan. Şöyle. Ne oluyor? Bir garip. Bir ileri bir geri.
Is that the terminal?
Biz yine fly'a geçelim de bir olay olur. Sıkıntıya düşmeyelim. Buradan.
Take the lead!
Güzel.
Yeah!
Of, çok garip bölümler ya. Ha, burada direkt goal'a ulaşacakmışız. Öyle ekstrem bir görev yokmuş.
No problem!
Bakalım ne olacak. Kimleri yok edeceğim ondan unuttum. Yüksek ihtimal robotları ya. Ha, şeyleri, kapsülleri buradan.
Awesome!
This must be the secret weapon capsule.
We found the capsule!
Now let's get to work, boys.
Buradan direkt fly'la şöyle gidelim. Tepelere.
Here we go. Let's go. Level up. Here we go. Let's go.
Take the lead! Here it comes!
Aşağıda var mı bir şey? Yok gibi.
Here we go.
Take the lead! Here we go!
Here we go. Let's go. Espio, you think you can use that pole to go up?
I'll take the lead!
Here we go. Let's go.
Eskiden bunlar gelsin diye bir de bir kere daha görünmez oluyordum şeyler hep, hepsi gelsin diye.
Here we go.
Manyak gibi. <laughs>
Let's go.
I'll take the lead!
Here we go.
Let's go.
İyi, onu almamız iyi olmuş. Böyle sekiyorsa şöyle tek de indirebiliriz.
Let's go. Ready anytime.
I'll take the lead!
Careful not to fall. It's really dangerous here. Level up. Let's go.
I'll take the lead! Here we go!
Not bad.
I'll take the lead! Here we go!
Sadece bu varmış. Ben de burada başka bir switch daha var, şey daha vardır. Şu boncuklardan diye düşündüm.
Here we go. This has to be the giant cannon's internal mechanism.
All right! This looks fun!
Don't touch anything, Charmy. Let's go.
Hey, it's moving!
I wonder where this cannon is going to take us. We'll find out shortly.
Level up!
Güzel.
Level up!
Soldakiler hep level diye düşündüm bu arada. Dedim niye level verecekler acaba?
It shot us quite a distance.
That was awesome! Can we do it again?
Charmy, this isn't a roller coaster ride. Here we go. Let's see what's up there.
Şunu bir dinletelim.
Level up!
Neyse de power'ı vermek zorundayız zaten.
Perfect for Vector!
Hii, gidiyorduk.
Let's go.
I'll take the lead!
Here we go.
I'll take the lead!
Oğlum şöyle olunca çok korkuyorum ya. Neyse. Lan ne oluyor? <laughs> Sıkıştı oraya.
We're falling. Can this be a high-speed transport tunnel?
Whoa, this is super fast!
We're almost to the terminal.
I'll take the lead! Here we go!
Here we go!
Aa. Neyse şurada şunu patlatalım da yine birazcık para toplarız bu şekilde.
I'll take the lead!
Alabildiniz mi bunu? Hah, aldım. Söylemesi kolay.
That must be the train's engine core.
Yapması da kolaymış.
Let me try taking it out. Each time the bobsled takes on damage, one character is thrown off the bobsled.
Can alıcı tarafı burasıydı galiba.
The speed decreases if Espio is thrown off, and if Charmy falls off, the bobsled won't be able to jump.
Aynen. Onlara kaçırmamak lazım.
Collision course!
Son 5 tane kaldı.
Vector! There's a lot of them!
1, 2, 3.
All right, leave them to me.
Ah, kaçırdık bir tane. Aa, bir tanesi kaldı. Ama ileride vardır değil mi?
Awesome!
Bir tane olsun ya. Anasını düşüyorduk valla.
Let's go.
I'll take the lead!
Evet, buradan şöyle geçeceğiz. Hatırlıyorum. Aynen. Yok mu başka şimdi şey? Ha, varmış şurada ileride.
Here we go!
Çok iyi. O şeydeydi, A görevindeydi. Hiç sıfır kaçırmaman lazım. Çok tehlikeli o da.
Perfect! The work of professionals! <laughs>
Bir de bu görevleri full hep A ile bitiriyorsun. Bir tane şey var. Neydi onun ismi? Ekstra bir oyun şekli miydi? Neydi?
That must be...
Öyle bir şey yapmak için. Ekstra zorlukta oyun oynamak için.
What do we do now?
Bir de onu açıyorsun. Oyunu tam olarak bitirmek için.
Piece of cake! Ready all cannons! Open fire!
Looks pretty tough. Are we ready?
Ready!
I can't wait!
Burada kanattan ayrılmamak lazım. Kanada vurmak lazım.
Going to regret this.
Is that it?
Kaboom!
No, the body is still intact.
Hadi. Lan! E nasıl?
Ready all cannons!
Aa, üzdü.
Open fire! Looks pretty tough. Are we ready?
Ready!
I can't wait.
Lan geçen buradayken indirdik lan onu.
You're going to regret this.
Sağdakine geçsen. Yok.
Is that it?
Kaboom!
No, the body is still intact.
Parmağım acıdı ya.
Target destroyed.
Look! Eggman's getting away!
We'll get him.
Ah, düşüyordum. Bekle burada bir dakika. Ananı. Gel gel gel. Çok iyi ya. Vallahi bravo. Abi adam gözümün önünde, niye sen ileri fırlıyorsun ki ya?
Ready all cannons! Open fire!
Nasıl bir karakter kontrolüdür bu ya?
Looks pretty tough. Are we ready?
Ready!
Oyun yapıyorsunuz, tam yapın bari.
Can't wait.
Arada çok sinir oluyorum şu oyuna. Şöyle saçma salak durumlar yaşadığım için ya. Hadi bas. Hızlan artık lan. Bak. Yani hiçbir şey yapmadım. Vuruyorum yani. Niye durduk yere düşüyorsun ki abi?
Ready all cannons! Open fire! Looks pretty tough. Are we ready?
Ready!
I can't wait.
Bak düştü yine.
Bir de önden vurunca hasar yememesi çok saçma ya. <laughs> Çıldıracağım.
Ready all cannons! Open fire!
1000 kere gördüm sadece şu şey ya.
Looks pretty tough. Are we ready?
Diğerlerinden ne farkı var bu karakterlerin, ben onu anlamadım şimdi.
I can't wait!
Şu şerefsizler sıkıyormuş, bir dakika. Tamam mıdır? Bitti mi?
Level up!
Level up!
Let's go.
Level up!
Behold me! You are going to regret this.
Şimdi bir dakika. Bu şekilde durup acaba
Is that it?
Kaboom!
No, her body is still intact.
atabilir miyiz?
Level up!
Here we go!
Here we go. Let's go.
Neyse biz yine devam edelim de.
I'll take the lead!
Ulan. Hah. Şimdi altınım yok. Bir şekilde yine ölürüm dedim de. İki level olması iyi oldu. SPO söylemedim SPO'nun.
Retreat! Target destroyed.
Look! Eggman's getting away!
Bekleyelim birazcık.
We'll get him!
Güzel.
You'll pay for this!
Yeah! That giant ship was so cool looking! Too bad we destroyed it!
Çok fazla öldük. Ama çok da saçmalık oldu yani. İsteyerek ölmedim.
Good job, boys. Guess that Eggman was a fake after all.
Of course it was.
Wrong?
Listen carefully. There's a jungle just to the north of here. Go there immediately.
Got it.
You know what? Our client sure seems to know a lot about this Dr. Eggman guy.
Definitely an agent. A relative, perhaps.
Strangely enough, I had the same weird feeling about our client's real identity. It could be you-know-who.
Bunlardan neyi kopyalayacak acaba? Onu da merak ediyorum. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.